Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2021 ile beraberiz ve bugün kariyerimizin ikinci bölümünü oynayacağız. İlk bölümde hatırlıyorsunuz transferlerimizi vesaire yapmıştık ve sezona hazır hale gelmiştik. Şimdi de meyvesini toplamaya çalışacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Videomuzun devamına geçmeden de bize destek olmak için ve gelecek videolarımızı da kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Son olarak nerede kaldığımıza bir bakalım. Hemen şöyle bir lige tıklayalım ve puan durumunda gördüğünüz gibi Adana ve Bandırmaspor'un lider olduğunu görüyoruz. Yani 9'ar puandalar ikisi. Onların dışında 9 puan toplayabilen takım yok. Biz de 6 puandayız ki bizimle beraber 4-6 takım 6 puanda. Akhisar kazanırsa şurada gördüğümüz Akhisar'da ya da Altay berabere kalmadıkları sürece biri kazanırsa eğer o maçlarını ya da ikisi de kazanırsa onlar da bizi geçecekler ve biraz daha aşağılara inmiş olacağız. Şimdi istatistiklere buradan bakıyoruz. 3 maçta 5 golle Gladki zirvede Adana Demirspor'da. Sobe yine 2 maçta 5 gol atmış. Daha çok yani ön planda olması gerekiyor. 36 dakikada bir gol atmış. Ve Traore var işte vesaire. 3'er gol atan oyuncular var yine. Asistlerde abi Gladki 2 de asist yapmış ha. Gerçekten müthiş bir performansla başlamış sezona. Kayış'te İstanbulspor'dan zirvede, en iyilerde yine Sobeç var. Gladki'de maçın adamında yine var. Adam şov yapıyor şu ana kadar. Şimdi bizim kimle maçımız vardı? Bir kadromuzu hatırlayalım şöyle üstten hızlıca. Abi kadrolar da çok küçük görünüyor. Bu ekranı büyütemiyoruz ama Matias kalede, Cueza, Ermuyo, Rokin ve Ömer Kandemir defans dörtlümüz. Okan Derici ve Azevedo orta sahada oyun kurucu olarak oynuyorlar. Emre Nefis önlerinde. Vidojevic, kimdi şurada? Gore var değil mi? Aynen. Kenji Gore maalesef sakat ama orada yine geniş forvet olduğu için Vidosavcevic'i oynatacağız. Vidosavcevic. Milutin aklımda kalır mı la? Ben buna Milutin diyeyim ya. İsmini söylemek zor telaffuzu. Forvet'te de çok beklenti içinde olduğumuz Buksa oynayacak bundan sonra bizim için. Dilerseniz o zaman bir Giresunspor maçına geçelim ve sezonun 4. maçında oynayalım. Ligdeki konuğumuz Giresunspor. Oldukça güzel bir kadroları var. Ahmet İlhan Özek orada. Yine Abbo, İbrahima Balde, Nalepal Nandel, Tavares. Bize göre daha oturaklı, daha kaliteli bir takım gibi duruyorlar. Ama inşallah acımayız. Okan Derici, Buksa, Azevedo. Abi maça çok iyi başladık ya. Çok sert başladık. Hemen şöyle bir değişiklikler yapalım.
Gore gelsin kenara. İkinci yarıya da başlayalım. 3-0 temiz bir skora doğru gidiyoruz şu ana kadar. Evet, maçın sonucu da 3-0 bitiyor ama ciddi bir üstünlüğümüz var. 65'e 35, 19'a 6. Bunları da tokatlayıp gönderiyoruz. Güle güle Giresun. Ricardo Azevedo. Size demiştim çok büyük topçu yapacağım onu diye ama kimler inandı acaba? Yapacağız yani sonunda. Çünkü fiziği vesaire çok güzel bir oyuncu. Benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum yani potansiyeli 68 ama kaç sezon faydalanırız ya da daha sonra yedekten de kullanabiliriz. Yani illa satışı kesin değil. Bizim göz bebeğimiz olabilir ileride Ricardo Azevedo. Bir sonraki maçımıza bakalım. Kimleymiş maçımız? Oo, Samsun deplasmanı. Samsun'da güzel maç yaparız ya. Samsun Spor deplasmanındayız. Güzel bir maç bizi bekliyor. Abi Boli gibi Premier Lig vesaire görmüş bir oyuncu burada. Yine Tomane burada. Çok büyük bir golcü Tomane. O hani iyi bir bitiriciydi. Kaliteli bir oyuncuydu. Burada ne kadar katkısı olur bilmiyorum ama bence onun da artısı olacaktır. Topu hakimiyet 66'ya 34'e kadar çıktı ama düşmeye başladı. Rakibin daha şutu yok. İlk 18 dakikada bir 3 şut yokladık ama hepsi boş. Hadi ya. Hadi baba, hadi baba. Kötü oynayan kim? Erimuya kötü. Vidosavljevic kötü. Daha kaleyi tutan şutumuz yok. İlk yarı bitti bitecek. Pozisyon yok lan. Vallahi pozisyon yok. Yarı bitmeden bir tane top yakaladık. Ömer. Aa, bitti lan maç. Tüh. Abi yalnız simülasyonu müthiş burada değil mi arkadaşlar? Maçı 90 dakika oynayınca müthiş duruyor. Gore. Gel oğlum, bu çocuk aşina olamadı daha takıma. Okan Derici, senin yerine de Garcia'ya şans verelim ve ikinci yarıya da bu şekilde başlayalım. Yalnız gol atmamız lazım ya. Hızlı maçta atıyoruz ama yani burada da atmamız gerekiyor. Ligde yani şu skorlarla biterse 6. sırada kalacağız ama daha Bandırma Spor vesaire bizi geçme durumları var. Abi Garcia'yı aldık. Kart görüyor. Adam top oynamıyor ki. Heh, Emre Nefis şimdi. Orta geldi. Bir kafamı gelmedi. Topu iyi çıkardılar oradan.
Ha vallahi yine gidiyoruz. Emre Nefis çıkarsa Avezeydo. Ömer Kandemir. Tekrar Avezeydo içeri bıraktı. Emre Nefis bir şut parmakların ucuyla çeliyor kaleci. Hadi Emre Nefis at oğlum be. Solaksın, sağ ayakla kullanıyorsun. Ben anlamıyorum ki seni. Oo. Gibayara. Gibayara golünü atıyor ve susun diyor tribünlere ve kendini alkışlıyor. Aferin aslan parçası. Hop. Orta geldi Zang. Golü attık. 1-0 olsun bizim olsun demeyeceğim. Yani rahat bir maç almanız lazım. Gözünü seveyim. Bu kadar. Ah. Geliyor rakip. Anıl Dilaver mi lan? Yok. Herhalde o. Sol ayaklı. Kaleci dikkat. Reis. Reis dikkat. Bravo sana be. Bravo size be. Hadi iyi bir kontra. Oo. Buksa hadi oğlum. Kaybediyoruz topu. Oo. Türbünler de bakın arkadaşlar virüse göre yapmışlar. Çok dağınık oturmuşlar. Ha topu kaptık vallahi iyi bir orta açacak o. Hadi bakalım. Of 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 of. Buksa'nın önüne doğru. Buksa. Buksa. 2-0. 82'de avlıyor Buksa. Gerçekten mükemmel bir pas. Savunmadan harika atıldı defans arkasına ve köşeye temiz bırakmış Buksa. Kaliteli bir golcü ya. Ben beğendim bu çocuğu. Bizde ciddi bir geleceği var onun. İnşallah iyi seviyelere getireceğiz onunla. Bitir hoca artık. 2-0 olsun bizim olsun, bitir. Bravo çocuklar. Maçı kazanıyoruz. Kendilerini alkışlıyorlar. Ama daha sezonun başı yıkılma bu kadar ya. Bir tanesi kendini yere atmış. Üstünü başını parçalayacak. Samsun deplasmandan da alnımızın akıyla çıkıyoruz ve 2'de 2 ile devam ediyoruz. Bu videomuz güzel başladı. Ama biraz seriye bağlayalım. İlerletelim bakalım. Biraz bir ileri gidelim. Böyle bir fikstür kontrolü yapalım. Türkiye Kupası falan var mı? Lig maçları, kupa maçı da varmış. Ankara Gücü'yle kupa maçı var. Ama maçı da çok var. Hadi bakalım. Devam edelim. Altın Ordu'ya. Altın Ordu Süper Lig yolunda gümbür gümbür gelmeye devam ediyor. Türkiye Kupası'nda Ankara Gücü'yle karşılaşacağız ama ondan önce bir bakalım ligde ne durumdayız. Ligde sazı elimize aldık.
12 maçta 11 galibiyet, 1 mağlubiyetimiz var ki maçlarımızın hepsini üst üste kazandık. 30 gol atıp sadece 7 gol yemişiz. 33 puanla da ligin zirvesindeyiz. Adana Demir'i geçtik. Fatih Karagümrük, İstanbul, onlara da yavaş yavaş fark atmaya başlayacağız inşallah. Oyuncu seslerinde Levent Ayçiçek zirvede 10 maçta 13 gol. Sobeç var. Bizden kimse yok. İbrahim Balde de buraya gelmiş. Muhammed Demirci orta saha oyuncusu. Ne gol krallığında var. İlginç. Şöyle yapalım bir maça geçmeden son bir şöyle bir bakalım skorlara. Gördüğünüz gibi bütün maçlarımı galibiyetle geçirdim. En son Eskişehir'e çok zorlandım. Onu söyleyebilirim. Altay maçı hadi geç attık golü falan ama Eskişehir'de 2 defa geriye düştüm. Ama maçı 4-2 kazanmasını bildim. Moralli bir şekilde Ankaragücü maçına geldim ve şimdi de kupa maçında Süper Lig ekibi Ankaragücü'nü elemeye çalışacağız. Oyuncumuz Mefta oldu arkadaşlar. 47 maç, yani 47 gün sahalarda yok. 2 ayda da toplamda 47 gün kalmış daha. Biraz faydalanmayı kestik. Yapacak bir şey yok. Onun dışında şöyle bir bakalım. Tamam. Takımımız okey. AVZ de o mükemmel bir sezon geçiriyor. Çok hoşuma gitti. Bu arada kalecileri kötü. Sağ bekleri kötü. Stoperleri falan iyi. Abi Diso, Voka, İdrissa Voka da güzel. Pantilli, Lobjanidze var. Borben var. Hücum hatları iyi ama defansta patlak verebilirler diyecektim ama abi ne yaptınız lan siz? Aslan parçaları. Aslan mısınız oğlum siz? Aferin lan size. Böyle gel Emre Nefis. Şunun yerine gel, bu çocuk oynayamıyor. Goren'in yerine Garcia, yorgunsun ama seni yorgun yorgun oynatacağım. Emre Nefis 5-1. Süper Lig ekibi Ankaragücü'nü deplasmanda 6-1 yeniyoruz. Gerçekten muazzam. 6-0 kazandık. Buksa hat-trick yaptı. Knockout ettik Ankaragücü'nü. Garcia da gol atmış bu arada, sonradan girdiği halde. Güzel. Takım iyi yolda. Yani sistem hocasıyım ben ya. Yeter ki bir sistemi yapayım. Bunun rövanşı yok değil mi? Rövanşı yok. Hemen bir bakalım Türkiye Kupası'nda kiminle eşleşeceğiz? Çekilişi tamamla. Bir sonraki takım otomatik çekiliş. Bence tamamla diyelim, hiç uğraşmayalım. Heyecana gerek yok. İnegölspor zayıf bir takım geldi. Bu sefer bence dişimize göre kupada da yolumuza devam edebiliriz.
Güzel olacak her şey bizim için. Gerçekten şu ana kadar vitesi iyi yükselttik. İyi gidiyoruz. Rakipler dayanamıyor artık. Aslında takım çok iyi değil yani. Beklediğim bir takım kurmadım. Stoperlerim istediğim gibi değil. Kalecim kötü ama işte sistem, taktik tıkır tıkır işliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani takımın başında Ebubekir Yoğurtcu olunca gerisi teferruat oluyor. Her şekilde başarılı oluyoruz. Biraz da ego kasmış olalım. Ama hak ediyorum yani bence. Yani size de soralım yani. Bilmiyorum ama herhalde benden daha iyi SM oynayan yok. Kendimi dünyada birinci sırada görüyorum. Tabii sizin takdiriniz nedir bilmiyorum ama istediğim zaman istediğim takımla istediğim şeyi yapabilirim diye düşünüyorum. Yani şöyle istediğim zaman hani bunun postlarını falan yapsalar, bizi toplasalar mesela bir yere, istediğimiz kadroyu verip de oynatsalar, birbirimize kapıştırsalar eminim ki yani baş edemezler benimle. Yeter ki işi yani gevşetmeyeyim, gevşemeyeyim, işi ciddiye alayım, affetmem yani. Neyse bu kadar delikanlılık yaptık yeter, şimdi sövmeye başlayacaksınız. Yolumuza devam edelim ama 30 Kasım'a da geldik yavaş yavaş. Önümüzde uzun bir süreç var henüz. O zaman biz de yolumuza devam edelim bakalım neler yaşayacağız devamında. Ocak ayını bulduk. 2 Ocak 2021'deyiz ve devrenin ilk yarısını bitirdik. Bursaspor'la başlamıştık. Bursaspor maçına kadar da geldik şu ana kadar ve gördüklerinize inanamayacaksınız. Yani takımım çok iyi değil. Bakın tekrar göstereyim size. Sezon başında beraber kurduk. Çoğu oyuncuyu biliyorsunuz mecburiyetten aldım. Param olmadığı için bu transferleri yapabildim. Yani ligde 4-5 tane kadrosu benimkinden daha iyi takım sayabilirim. O kadrolar bende olsa çok daha iyisini yapabileceğim diyeceğim takımlar var tabii ki ama yani kendisinden daha güçlü takımların fazla olduğu ligde Altınordu ile abi 20 maçta 19 galibiyet aldım ki sezonun ilk maçıydı ve farkında değildim. Bir önceki videoyu izleyenler de biliyor. Yani şu yenilgiyi almayabilirdim ama o da olmadı. 20 maçta 19 galibiyet, 53 gol atıp 12 gol yemişiz sadece. Az yiyoruz, çok atıyoruz, puanları topluyoruz. 57 puan ve 10 puan hem Fatih Karagümrük'e hem de Adana Demirspor'a fark atmış durumdayız. Güzel. İstatistiklere baktığımız zaman Buksa geriden geliyor. 20 maçta 18 gol, 16 maçta da 19 gol Gladki atmış. Gerçekten iyi bir golcü. Orana baktığımız zaman, yani oranlama yaptığımız zaman dakika başına golde Buksa'dan da baya baya iyi bu sezon. Asistlerde Lucas Biglia var.
Gördüğünüz gibi en iyi oyuncularda yine ilk 4'te benim oyuncularım var. Maçın adamında da yine bizden var. Adana Demir'den 2 tane var. Hepsi 6 olan. Bir de Fedzes'in var. İsmi değişikmiş. Macaristan bayrağı mı ona öyle. Neyse, istatistiklerimize bu şekilde ligde güzel gidiyoruz şu ana kadar. Bence sezona iyi başladık. Devre arasında yapacağım takviyelerle ki onu bir sonraki videomuza bırakacağım. Yapacağımız takviyelerle bir anda vitesi yükseltip çok daha iyi işler yapabiliriz. Göreceğiz. Zaten şu an çok iyiyiz ama çok daha iyi işlerden kastım şu. Türkiye Kupası'nda İnegöl'ü eledim. Ankara Gücü'nü zaten beraber izledik. Fark atarak eledim. Bir de şu an Fatih Karagümrük'le, kendi lig takımım Fatih Karagümrük'le eşleştim. Büyük, yani bu şekilde onu da elerim ama Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş geldiği zaman ciddi derecede zorlanacağız. O yüzden takviye yaparsak eğer belki kupada da bir sürpriz yapabiliriz. Şöyle müzeye ondan da bir tane getirebiliriz. Evet, heyecanımız devam edecek. Bir sonraki videomuzda inşallah büyük takımlarla kupa maçları oynayacağız. Heyecanlanacağız. Beraber transferler yapacağız sizinle. Ve heyecan bizi bekliyor. Sizler de videolarımızın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.